Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Sizler Kızılcık Şerbeti'nin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Gerçekten muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Özellikle Doğa ve Fatih mutlu olabilecekler mi biliyorsunuz. Doğa ve Fatih yeni bir adım attılar ve bundan sonra arkadaşlar e, evlenme yolunda ilerleyecekler gibi gözüküyor. Peki mutlu olmayı başarabilecekler mi? Fatih Doğa'ya verdiği sözleri tutacak mı? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle de önümüzdeki bölümlerde sürpriz hamilelik haberi çıkabilir. Çünkü Doğa neden hastaneye gitmişti? Orası hala açıklık getirmedi. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar Fatih ile Doğa e, yakınlaştıktan sonra belki de Doğa'nın Giray'dan hamile olma olasılığı ortaya çıkabilir. Dediğim gibi arkadaşlar Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki bölümlerde bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.